Herkese merhaba arkadaşlar. Yaz aylarında araçlarımızı güneş ışınlarından korumak için ağaç altlarına çekeriz. Ağaç altlarında da arkadaşlar yapraklar e, sileceklerin olduğu kısımlara dökülür. İnce olanlar bu oluklardan içeriye girer arkadaşlar. Bu anlattıklarım tüm araçlar için aynıdır. Yani her araç için e, mantık bu şekilde. Yani buradan havalandırmaları var. Sonrasında da burası oluk arkadaşlar. Aracın ön kısımdaki oluk. üç tane gideri var burada. Birincisi görünen kısımda şurada arkadaşlar. Şu hortum. Yani oluk. Buraya da e, yapraklar girdiği zaman bu olukları tıkar. Oluklar da tıkandığı zaman aracımızın belli bölgelerinden içeriye girer. Bu da aracınızın e, araç beynine, elektrik kısımlarına, sigorta kısımlarına gelir. Ayaklarınızın altı su dolar. Kışa girerken bu olukları kontrol etmenizde fayda vardır. Hiç yapamazsanız buradan su koyup su boşalıyor mu ona bakabilirsiniz. Veya aracınızda içeriye su alma problemi varsa silecekleri söktükten sonra bu kısım çıkar. Bu kısmı aldıktan sonra olukları kontrol edebilirsiniz. Devamlı uzun süreli ağaç altına çeken varsa bu kontrolleri arıza olmadan mutlaka yapsın.